Geçtiğimiz günlerde konuk olmuştu Celil Anık. Efendim biliyorsunuz İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı. Orada da aktarmıştı. Taksi ücretlerine zam güncelleme gelecek mi? Bir ayarlama yapacak mısınız? Böyle bir talep var demiştik. Önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz demişti. Bugünden itibaren taksi ücretleri İzmir'de zamlı efendim. Güncelleniyor değil. Evet, güncellendi. Dün güncellendi. Bugün itibariyle yürürlüğe girdi efendim. İzmir Ulaşım Koordinasyon Merkezi biliyorsunuz UKM'de onaylandı yeni tarife. Açılış ücreti 6 liradan 7 liraya efendim. Kilometre başı ücret de 9 liradan 13 liraya çıktı. İndi bindi ücreti de 20 liradan 30 liraya yükseldi efendim. İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Celil Anık diğer illerin daha önce yaptığı tarife düzenlemesinin İzmir'de yeni yapıldığını söyledi efendim. En son güncelleme biliyorsunuz Mart 2002'de yapılmıştı. Onu da hatırlatalım. Aradan 10 ay geçti diyor Başkan Celil Anık. Girdilerin artmasıyla birlikte bu ayarlamayı yapmak durumunda kaldık. Esnafı ve vatandaşı mağdur etmeyecek şekilde düzenlemeyi yaptık diyor ve bir başka üzerinde durduğu konu. Bunu da aktaralım sizlere. Türkiye genelinde 150 bin aktif taksi var. İzmir biraz öncüdür projelerde. Başkan bu yüzden dolayı bizler sıfır araç alımında %45 KDV ödüyoruz demişti biliyorsunuz. Diğer yolcu taşıyan gruplar %4 ile 8 arasında bir ÖTV ödüyor demişti. Burada bir haksızlık var. Araçlarımızı değiştiremiyoruz. Biliyorsunuz yolcu olarak, hani biz müşteri ve yolcu olarak biz de şikayetçiyiz. İzmir'deki taksilerin eskiliğinden efendim. Başkana da bunu söyledik defalarca. Başkan da bunu hem hükümet iktidar mensuplarına hem de Ankara'da yaptığı görüşmelerde aktardığını söyledi. Ya ÖTV indirimi istiyoruz taksilerde. Diğer yolcu taşıma araçlarına veriliyor. Ticari taksilere de versinler. Biz normal hususi kullanım alan insanlar gibi %45 ödüyoruz ÖTV'yi diyor. Bunu sıfırlamasınlar. Diğer yolcu taşıma gruplarında uyguladıkları orana çeksinler dedi. Taksici esnafı için %4 ile 8 arasına çekebilirler. Taksileri değiştirmek istiyoruz. Valla biz de yani, taksi müşterisi olarak biz de talep ediyoruz efendim yetkililerden. ÖTV konusunda başkan da zaten bu konuda gerekli girişimleri ve duyuruları yapıyor.